Bu videoda Skibidi Toilet 78. bölümle alakalı 5 yeni sızıntı ve 20'ye yakında dafuqboom'un açıkladığı özel bilgi var. Bu özel bilgilerde Titan Speakerman'in ne zaman döneceği, yeni bölümün ne durumda olduğu, telif meseleleri, bunun gibi bir sürü şey var. Bu yüzden videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Bakın bir saniye bile sardırırsanız tüm her şeyi kaçırırsınız ve eğer ki bu tarz Skibidi Toilet videolarıma devam etmemi istiyorsanız, Skibidi Toilet bırakmamamı istiyorsanız 10.000'den fazla beğeni bekliyorum. Like tuşunu kırın ben şu anda konuşurken, her izleyen bir like atsa yeterli. Evet, her izleyen bir like atsın, 32.500 like. O zaman herkes like attıysa, abone olduysa hadi gelin bu büyük videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gerçekten bir sürü elimde fotoğraf var. Stig en son dafuqboom'la bir röportaj yapmıştı ve bu röportajın sonrasında gelen yeni yani bilgiler ve 5 yeni sızıntıya bakacağız arkadaşlar, söylediğim gibi. Ve ilk konuşma, evet, telif hakkı durumu vardı biliyorsunuz dafuqboom'un kanalında. dafuqboom'un sahibi olduğu Skibidi Tuvalet'i sahiplenmeye çalışan başka bir eleman vardı. Rus bir eleman mutlu. Rus'tu mu herhalde, hatırlamıyorum. O adam Skibidi Tuvalet'i sahiplenmeye çalışıyordu. 2020'de ben çıkarttım diyordu. Seri 2023'te çıktı ve Skibidi Toilet böyle videolarına telif atıyordu. Videolar kaldırılıyordu. Bununla alakalı bir soru sormuş Stig. Demiş ki telif hakkı olayıyla alakalı bize söyleyebileceğim bir şey var mı? DaFuq demiş ki Goofy şirket yani dal geçmiş. Bu tür aptal troller her zaman vardı. Özellikle çok başarılı bir franchise yarattığınızda yaygın oluyorlar tarzı bir şey söylemiş. Yani diyor ki ben diyor çok sağlam bir seri yaptım diyor. Böyle aptallar çıkıyor diyor yani. Ama durumla alakalı bir şey bildirmemiş. Bununla alakalı ileride bir konuşma daha var. Bu yüzden videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Evet, ikinci soru. Bölümler için bir ekibiniz var mı yoksa sadece siz mi yapıyorsunuz? Bunu ben size söylüyordum hatırlarsanız. DaFuq bir ekiple çalışıyor demiştim. Ama yani bilmiyorum demiştim. Nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum ama 78'de bir ekiple çalışıyor. Arka planda yapılıyor demiştim size. Bu bilgiden bahsetmiştim daha önceki videolarda. Burada da dafuqboom şunları söylüyor. 78. bölümde Aralık ayının başından beri bir ekiple çalıştım. Ancak onlar için oldukça uzun sürdü ve sonuç sonunda tatmin edici olmadı. Bu yüzden tüm kontrolü geri almak zorunda kaldım. Hiç de fena değil ancak otantik değil. Diğer ressamlardan sizin için bir sanat eseri çizmelerini istemek gibiydi. Ancak yeni karakterler için bazı tasarımlar üzerinde çalıştık ki bu çok abartılıydı. 78'de hayal kırıklığına uğramayacaksın. Mükemmel bir cevap bu arada. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Sızıntı nerede diyorsanız videonun ilerleyen kısımlarına sakladığım sızıntıları. Bu yüzden video sakın sarmayın. Çünkü burada da önemli bilgiler geçiyor. Örneğin bu mesela 78'de dediğim gibi bir ekiple çalışmış ama yani olmaz arkadaşlar. Source Filmmaker'dan animasyon yapıyorsan kendi animasyon tarzın var ve başkaları animasyon tarzını katınca çorba oluyor. Bu yüzden beğenmemiş sanırım ama modeller üzerinde çalışmaya başlamışlar sanırım ki bu da fark ediliyordu zaten. Ben size demiştim arkadaşlar, demiştim burada fark ettiyseniz farklı bir mesele var. Farklı bir model var demiştim. Bu full episode değil de sezon 25'teki modeller değişikti. Orada anlarsınız. Orada design olarak değişiklikler oluyor. Yani ekiple çalışıyor öyle. Şimdiki soru Skibidi filmle alakalı. Skibidi film hakkında herhangi bir haber var mı demiştik ve DaFuq demiş ki ha dinle. Eğer benim gördüklerimi siz de görseydiniz diyor. Burada çeviri biraz yanlış çevirmiş. Ne pişiriliyor? Michael Bay aslında kilitli demiş ama burada çeviri şey yapmış. Burada diyor ki arkadaşlar benim gördüklerimi siz de görseydiniz diyor. Hani ne pişirildiğini görseydiniz diyor. Michael Bay şu anda diyor bu projeye odaklanmış diyor. Şu an söyleyebileceğim tek şey bunun için çok heyecanlı oldum diyor. Yani Skibidi filmi demek ki hani minikten bir şey başlamalar olmuş gibi. Nasıl fikir artık ya çok hemen şimdiden başlamamıştı bilmiyorum. Film çıkana kadar Skibidi unutulur mu artık onu da bilmiyorum ama böyle yani filmle alakalı gelişmeler yaşanmış gördüğünüz üzere. Diyor ki çok heyecanlıyım diyor bu konuyla alakalı. Michael Bay de yani Transformers'ın yapımcısı olması lazım. Pişiriyor diyor. Evet, Transformers'ın filminin yapımcısı mı, öyle bir şey. Onun detay bilmiyorum, siz yorumlara yazarsınız buraya etiketleyip. Yeni konuşmaya geçmeden önce like molası, şu anda bir video aşağı kaydırın. Minikinden bir like'ınızı atın. Yanına abone olup bildirimleri açın ki 2 milyon abone yaklaşalım. Hatta 1 milyon 100 bin olacağız. Tamam, mola bitiyor. Let's go. Şimdiki soru sonraki sezonla alakalı. Sonraki sezon hakkında bize anlatabileceğiniz bir şey var mı? Ve dafuq da demiş ki bu soruya bir yanıt atmış ve mutlak sinema. Yani neydi bu? Pure sinema mıydı? Bir meme vardı. Onun Titan kameramanlı hali. Bu iki anlama geliyor. Birincisi yani gerçekten çok büyük şeyler olacak yeni sezonda. Yeni sezon içerisinde. Ya da ikincisi bu Titan kameraman fotoğrafından dolayı arkadaşlar Titan kameramanın içinde oldu ve büyük rol oynadığı bir sezon olacak anlamına geliyor olabilir. Zaten bu 2 artı 2 4 arkadaşlar. Bu olacak. Titan kameramanı bu yeni sezonda göreceğiz zaten. Bu şart. Bunun olması lazım zaten. O yüzden böyle abi. Burada belki de Titan kameraman'a gönderme yapmıştır. Bilmiyorum. Öyleyse de anlamış, görmüş olduk. Evet, şimdiki soru 78 ile alakalı. Bir sonraki bölümde ne olacak? Ve dafuq da şu cevabı veriyor. Çok fazla kırmızı renge sahip olacak. Evet ve sonrasında hoparlör fotoğrafı, hoparlör. Doğrusu neydi? Hoparlör fotoğrafı atıyor. Speakerman fotoğrafı atıyor. Speaker fotoğrafı atıyor. Ve buradan da anladığımız kadarıyla biz başta Astro ile alakalı mı olacak demiştim. Hani yeni bölüm kırmızı renge sahip olacak deyince. Sonra iki tane aslında hoparlör fotoğrafı attı. Biri de yanan hoparlördü. Yani buradan sonraki bölüm 78'in Speakerman'lerle alakalı olacağını göreceğiz. Ama Titan Speakerman'i bence görmeyeceğiz. Benim düşüncem o yönde. Ama bölüm gelince görürüz bunu. Sonraki soru Astroların yaşı kaçtır? Ve dafuq da diyor ki bir imparatorluk olarak mı yoksa her astrolojinin ayrı bir çağ olarak mı? Örneğin G-Toilet gibi. İmparatorluk demiş. Bununla dafuq da bir sonsuzluk. Eternity. Bu SpongeBob yani Sünger Bob şeyinden dizisinden alınmış fotoğraf. Bir sonsuzluk diyor. Yani Astrolar demek ki sonsuz yaşında. Bu elemanlar uzaylı zaten. Normal yani. Bu yaşın böyle olması normal. Peki G-Man kaç yaşında diye düşünüyorsunuz değil mi? Stick de tam bu anda bunu düşünüyor ve G-Toilet soruyor. Ve dafuq da bir fotoğraf atıp 1000 yıl diyor. Yani G-Man gerçekten 1000 yıldır yaşıyormuş. Yani çok enteresan. Bu yaş meselesi gerçekten çok derin hikayeye giriyor. Bizim biraz daha yakın tarafların hikayesini yapmamız lazım. Yani bu birazcık derin hikaye giriyor ama arada bir bu lore'a baktığımızda önemli. 1000 yıl önemli. Şimdi ise Stick şunu sormuş. G-Toilet'in, G-Man Toilet'in yaklaşan bölümleri sezonuyla alakalı olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? G-Toilet'le alakalı. Ve dafuq da öyle bir şey söylüyor ki G-Toilet ve onunla bağlantılı biri 80'ler yani 80. bölümlerde dizinin gelecek bazı bölümlerinin merkezinde yer alacak. G-Toilet ve onunla bağlantılı biri. Yani bu da muhtemelen Duke. 80'den 90. Bölüme kadar muhtemelen G-Man ve Duke açısından çok önemli sahneler göreceğiz. dafuq da dediği gibi bazı bölümlerin merkezinde yer alacak. Muhtemelen yani G-Toilet ve onunla bağlantılı biri muhtemelen Duke'tur. Ya da G-Toilet'in sakladığı gizli bir dostu mu bilmiyorum. Bağlantılı olduğu birisi. Çok enteresan bir. Kim olabilir arkadaşlar sizce? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Şu an bu süre etiketli bir yorumlara yazın, merak ediyorum ben de. Ve şimdiki soru birazcık garip bir soru. Bunu hiçbir şekilde anlamadım arkadaşlar. Siz anladıysanız yazın. G-Toilet 5 çizgili miydi yoksa 5 çizgili artı hale mi? Bu ne olduğunu bilmiyorum. Ve Düşeş yani Duchess'tan bahsediyor. Duchess ve Detainer'dan bahsediyor sanırım. Sahip olduğu haleler hiyerarşide herhangi bir öneme sahip midir? Ve o da demiş ki evet, bu bir kraliyet görevi gibi mutlaka güç katlı anlamına gelmiyor. Yani bunu hiçbir şey...
Bu niye sordun kardeşim? Buradaki hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Sonraki soruya geçiyorum o yüzden. Sonraki soru da mantıklı. İttifakta Titanların üstünde rütbeler var mı? Ve dafuq da diyor ki ittifakın işleyiş biçimi artık sosyalizme daha yakın. Emir veren tek bir kral veya komutan yoktur. Bu bir tartışma ve karşılıklı anlayış meselesidir. Ancak Titanlar savaşlara gelince en büyük önceliğe sahiptir. Evet. Ya bu Titanların detaylarını soruyor. Titanların hikaye detaylarını soruyor. Diyor ki hani bir rütbe var mı ne bileyim. Ya burada söylenen şey Titanların arasında bir rütbe meselesi var mı? Titan tv man daha mı büyük veya bilmiyorum hani öyle bir şey var mı? O da diyor ki hani Titanlar hani savaşları belirleme konusunda önem sarf ediyor ama diyor hani sosyalizme daha yakın diyor ittifak diyor. Yani başta olan birisi yok diyor. Birine herkesin başında biri yok diyor. Bir patron yok diyor. Ortak fikir gibi düşünün. Şimdi demiş ki Astroların daha çok bir monarşi gibi işlediğini söylüyorsunuz. Buralardan biz çok uzağız bu arada bu hikayeden. Hangi yönetim tarzına daha yakınlar? dafuq demiş ki totalitarizm, monarşi, baskıcı ve saldırgan bir imparatorluktan bekleyebileceğiniz bir şey. Abicim ne anlatıyorsun be abi be ablam sen? Yani totalitarizm ne demek bilmiyorum. Evet. Totalitarizm. Totalitarizm tüm yetkilerin merkezileştirildiği, devlete ve hükümet yöneticilerinin mutlak itaat beklendiği diktatörlük vari bir yönetim biçimidir. Yani evet, diktatör öyle diyor. Bilmiyoruz. Bir bilgimiz yok kardeşim bu konuda. Sonraki soruya geçiyoruz. Stig demiş ki astrolar arasındaki çekişme gelecekte önemli bir olaya mı yol açacak? Yani ihanet gibi. Ve dafuq demiş ki bunun çok mümkün olduğunu düşünüyorum. Yani <laughs> düşünmüyorum diyeceğim sandınız değil mi? Yani bu olacakmış gibi gözüküyor. Olacak zaten, bu belli, bize söylüyorduk. Astrolar arasında ihanet zaten olacak abi. Bu şey var mesela UFO ve şeyin Juggernaut'ın bir meselesi vardı mesela. İhanet Astro'nun içinde de bir ihanet senaryosu dönecek. Yani Skibidi Tuvalet'in bir kısmında arkadaşlar ihanet, iç savaş bu temalar işlenecek. Bunu en başından beri söylüyorum ben. Şimdiki soru, G Tuvalet'in Astro'lardan herhangi biriyle bir aile ilişkisi var mı? Yani biriyle aile mi? Ve buna dafuq %100 emojisi atıyor. Yani onaylıyor. Astro'dan biriyle bir aile ilişkisi. Hangisi lan acaba? Hani şey meselesi var mesela, G-Man çocuğuna kötü davrandı. Astrolardan biri de onun çocuğu. Mesela Dutchson'un çocuğu mucuğu. Juggernaut en yakın arkadaşı. Öyle bir mesele var herhalde. Bir birleşme, bir tanıdıklık var. Bir akrabalık var. Bilmiyorum. Hemşeri olabilirler. <laughs> Ve burada ikinci soru da çok önemli bir soru. Speakerman'ler ne zamandır beri donanmalarını inşa ediyor? Yani armada diyor. Donanmalarını, bu çalışmaları, gelişmeleri ne zamandır beri inşa ediyorlar? Ve dafuq diyor ki savaş meydanında görünmeleri azaldığı andan itibaren. Yani oha, bayağı bir süredir. Arkadaşlar ne zamandır beri biz Titan Speak yani Speakerman'leri görmüyoruz? Hani savaştan uzaklaştıklarından beri adamlar gelişiyormuş arkadaşlar. Düşünsenize ne kadar büyük bir geliştirme alacak Speakerman'ler ya, değil mi? Arkadaşlar ben düşünemiyorum. Siz de yorumlara yazın. Nasıl olacak acaba? Speakerman'lerin geliştirmesi mesela ne geliştirme alacaklar? Şu an bu süreyi etiketleyip yorumlara yazın. Ve şimdiki soru, ittifak neden daha fazla titan inşa edemiyor ya da inşa edebilirler ama henüz inşa etmediler mi? Ve dafuq demiş ki titanlar sadece dev robotlardan ibaret değiller. Ekip yani ittifak daha fazlasını inşa edebilir ancak hiçbir şey gerçek titanların ruhlarının yerini tutamaz. Evet doğru. Yani adamlarda teknoloji var abi, bir sürü yeni titan yapabilirler ama onlar robot parçası olur. Titanlar robot parçası değil demeye çalışıyor burada dafuq. Stig demiş ki sezon 25'in sonunda bilgisayar programını öğrendiğimizden beri kötü amaçlı yazılımların gelecek bölümlerde bir rolü olacak mı? dafuq da 3 kere evet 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 demiş. Evlilik teklifi mi kabul ediyorsun kardeşim? Yani bu bahsettiği kötü amaçlı yazılım malware, yani Bu kadın ajanın bizim yeşil kameramanı dönüştürdüğü kameramana taktığı şeyden sonra gelen virüs. Demek ki yani başka kameramanları falan da o şeye geçirecekler, o tarafa geçirecekler. Bu yüzden bu bilgisayar programını hani kötü yazılım meselesi ileride çıkacak. Belki burada kompütermenlerle de alakalı bir şey vardı ama onu gelecekte göreceğiz. İlk soru ise demiş ki Stick, ittifakın diğer üyelerinin daha önce insan olduğumuzu öğrendiğimizden beri Titanlar da mı insan? Bunu soruyor burada. Yoksa daha önce başka bir şey milerdi? Bir robot mulardı? Bunu soruyor. Yani Titanlar insan mıydı? DaFuq çok garip bir cevap vermiş. Bunda biraz doğruluk payı var. Evet. Hangi birine dedi Allah bilir. Hani ittifakın diğer üyelerinin daha önceden insan olduğunu öğrendiğimizden beri Titanlar da insan mıya mı doğruluk payı verdi? Yoksa hani başka bir şeye mi doğruluk payı verdi? Yoksa robota mı? Evet, bu soruyu cevapsız bırakıyor. Demek ki ileride önümüze çıkacak. Şimdiki soru bayağı uzun ve bir sürü soru var. Şimdi diyor ki Astro Commander yani UFO Astro ile G-Man arasındaki ilişki hakkında bize bir neler söyleyebilirsiniz? Genel olarak Astro UFO hakkında bize neler söyleyebilirsiniz? DaFuq diyor ki birbirlerinden tutkuyla nefret ediyorlar. Tutkuyla. Evet. Bunun da sebebi demek ki geçmişte bir meseleleri var. Neden diye soruyor bu Stick'te. Diyor ki çünkü onlar düşmanlar. Astro dünyasında bir şey oldu. Bu bölümlerden birinde ortaya çıkacak. Bu bir her şeyin anahtarıdır. Bu bir şey her şeyin anahtarıdır. Evet. Çok mantıklı bir soru. Çok mantıklı bir cevap. Şimdi biliyorsunuz Astro, UFO ve G-Toilet arasında bir kavga var. Hani birbirlerinden nefret ediyorlarmış ve hani şunu diyor. Astro dünyasında bir şey oldu. Evet bak Astro dünyasının varlığı yani bir sürü evrenin oldu. Benim bir teorim vardı. Astro dünyası vardı. T-Man dünyası vardı. Kameraman dünyası vardı. O doğru çıkacak bak. Diyor ki Astro dünyasındaki olan şey hani her şeyin anahtarı diyor. Bu yüzden her şey çözülecek ileride diyor. Bu bölümlerin birinde önüne ortaya çıkacak diyor. Yani hikayenin kilit noktası arkadaşlar. Astrolar neden G-Man'i kovalıyor meselesi. İhanetin sebebi ne? Bunun söylemeye çalıştığı şey bu. Şimdiki soru benim büyük bir teorimi bir nevi bir ışık yakıyor. Açıklamayacağım ama bir video ile göstereceğim. Ama önce bir soru okuyayım. Soruda şu yazıyor. Yeşil enerji yani DaFuq'un kullandığı yeşil güç. Yeşil enerji ve gelecekteki rolü hakkında bize neler söyleyebilirsiniz? DaFuq diyor ki bu birine aittir ve gelecekte bir rolü olacaktır. Evet arkadaşlar, bu adam artık ne kadar şu teoriyi ortaya sunsun. Şimdi yeşil gücün DaFuq'a ait olduğunu biliyorum. Ama ben size her zaman ne demiştim? Arkadaşlar DaFuq'un da üstü var. DaFuq'un da üstü var. Bu da Mail 09, Mail 07, Mail 07, Mail 09. Bu da diyor ki birine aittir ve gelecekte bir rolü olacaktır. Ben size ne diyordum? Bu Mail 07 09 teorileri çok final teorileri, geleceğin teorileri. Hani çok çok ileride çıkacak teoriler. Ve DaFuq da burada diyor ki bu yeşil enerji diyor birine ait diyor ve gelecekte bir rolü olacak diyor. Bu DaFuq mesela gizli ajana ait demiyor. Anladınız mı? Bence 0907'ye bir göndermemi yabancıların hiçbirisi 0907 teorisi konuşmadığı için muhtemelen kimsenin anlamayacağını düşündü ama dafuq. Ben anladım kardeşim, sıkıntı yok. Ben anladım. Şimdiki soru, bahsi geçen acı çeken çocuk G tuvalet ve özel isteği olan kişi aynı kişi midir? Burada söylemeye çalıştığı şey arkadaşlar, G-Man konuşuyordu hatırlarsanız Juggernaut'ta. Acı, hani çocuğumun acı çektiğini ben de biliyorum tarzı bir şey söylemişti. Hani burada tam olarak neyden bahsettiğini bilmiyorum ama çocuktan mı yoksa aynen çocuk mu demeye çalışıyor. O da evet diyor sanırım, anlamadım. İşte G-Man'in eskiden bir çocuğu mu vardı artık? Bu onu gösteriyor. Anlamadım. Bu soruyu anlamadım. Bu soruyu anlamasam da şimdi sıra sızıntılara geldi. Ancak yine bir like abone molası. Ben sızıntılara geçmeden önce aşağıya videoyu aşağı kaydırın like atmadıysanız like'ınızı atın, aboneniz olun, bildirimleri açın. Bir de güzel bir yorum atın. En sevdiğiniz skibidi karakterini yorumlara yazın ki ben buraya kadar izlediğinizi anlayayım. Ve ben de ilk sızıntıya geçeyim. Boom, let's go. Elimizde 5-4 tane daha sızıntı var ve bu en normali. Burada arkadaşlar karakter, insan et pişiriyor. Evet. Et pişiriyor. Tavuk. Tavuk diyorum. Et pişiriyor bildiğiniz biftek. Ve insanları tekrardan göreceğimizi anlıyoruz. Çok basit bir sızıntı. Ama asıl olay diğer sızıntılarda. Boom. Evet. Yeni sızıntılardan biri karşınızda arkadaşlar. Burada large bir kameramanın gözünden görüyoruz. Ve diğer kameramanların da birazcık geliştiğini görüyoruz. Kameraman 5.0 mı artık kaç sıfır bilmiyorum. Ortada bu Shadow TV Man'e kamera takmış olan kameraman var. Aynı şekilde bu kameraman da mı acaba kamera takıyor bilmiyorum. Ama yandaki kameramanlara bakarsak silahlarının geliştirildiğini ve bir sürü geliştirme altlarını öğreniyoruz. Yine bir kameraman base'inde sahne geçecek 78'de, bunu anlıyoruz. Ayrıca arkadaşlar 78. bölüm ve 79. bölüm tek part olacak diye biliyorum. Bunu da söyleyeyim size. Şimdi sonraki sızıntıyı görmeye hazır mısınız? Kırmızı bir şey geliyor. Speaker Man. Evet. Gelişmiş Speakerman'lerden birisi. Belki de TV Man'in, yani bilim adamı TV Man'in yanında olan Speakerman'dir. Orada en son yarı insan tuvalet vardı. Onunla konuşuyorlardı. Belki oraya bağlanacaktır, bilmiyorum. Ama o Speaker Man olduğu kesin belli. Titan Speaker Man değil bu yani. Birazcık Dark Speakerman'e de benzemiyor değil bu arada. Yani yeni gelecek bölümde göreceğiz arkadaşlar. Ve sonraki bu ne lan? Ha, bu şey. Bu arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir tane sarı saçlı bir tuvalet abla vardı. Hatırlar mısınız onu? Bu o bence. Ona benziyor. Ben onu anladım bak. Şu fotoğraftan bir ben onu anlarım muhtemelen. Anladım. Bence o abla bu abla. Ve burada üzülecek. Çünkü kameraman base'inde ablasını, kardeşini görecek. Ben şu kamerayı bir ayarlayamadım. Bence kardeşini görecek ve bu yüzden burada üzülüyor, ağlıyor. Şimdi hazırsanız son sızıntı geliyor arkadaşlar. Boom! Evet. Bilim adamı tuvalet. Ama farklı bir bilim adamı tuvalet. Buradan şunu anlamalıyız. Scientist tuvalet geri döndü değil. Hatırlarsanız 73 değil de 74. bölüm gibi. 74 dedi. 73 olabilir. 73. bölümde arkadaşlar şeyin bir G-Man'in yanında gezen bir tane bilim adamı tuvalet vardı. O tuvalet bu tuvalet. Yeni bilim adamı. Burada da bunu görmemizin sebebi kameraman base'ine girip şey yapacaklar. Yani kendi teknolojileri birleştirecekler ya. Bu yüzden böyle muhabbet dönecek. Kameraman teknolojisini tuvalet teknolojisini bağlamaya çalışacaklar ve bu muhabbet dönecek. Ayrıca buradaki sızıntıda da fark ettiyseniz o abla var. O abla da kameraman base'ine girecek ve kardeşini gördüğü için ağlayacak. Aynı şekilde kameraman base'ine girdiğimizin bir başka kanıtı da burada. Sonuç olarak güzel bir teori videosuydu ve bir sürü sızıntıya baktık. Daha fazlasını istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz ve yandaki videoya tıklayabilirsiniz. O zaman abone olduysanız kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.